Evet değerli arkadaşlar. Şimdi M16 modeli Crossfire T14 tüfeğini tanıttık, baktık, inceledik kendimizce. Peki bu tüfeği nasıl söküp takabiliriz? Tekrar, yani genel temizlik için diye düşünelim bu söküp takma işlemini. Bu sökme takma işlemini beraber yapalım. Arkadaşlar öncelikle tüfeğimizin söküp takılması için ana gövdede iki farklı pim var. Şöyle göstereceğim size. Bir tanesi mekanizmanın sağ alt kısmında, bir diğeri de tam sol alt kısmında kalıyor, tamam mı? Bunu tüfeğin mekanizmasının tam sırt kısmına, yani şöyle baktığınız zaman sol kısmından pimlerin ters köşesinden bir alyan anahtar yardımıyla da olabilir. Dışarıya doğru, daha doğrusu tüfeğin iç kısmına doğru ittiriyoruz bunları ve tüfeği açıyoruz. Gördüğünüz gibi tüfeği ana gövdeden böldük. İkinci pimi de yine içeriye doğru ittirerek tüfeği iki parçaya ayırdık. Alt gövde ile işimiz kaba bir temizlik sadece. Yani şöyle göstereyim. Kuru veya yağlı bir bezle içerisinde kalmış olan barut şapaklarını falan temizleyip alabiliriz. Fıs fıs sprey de sıkabiliriz. Sprey yağı yani. Koruyucu temizleme yağı. İkinci olarak
Böyle etrafa var ya, bütün şeylere, he.
geriye doğru yatırarak namlunun bulunduğu üst gövde kısmını mekanizmayı içinden çıkartır.
Sen gel.
Yine kuru veya yağlı bir bezle silebiliriz. Dediğim gibi koruyucu sprey yağı da sıkabiliriz abiciğim.
Ben cebimde
Peki el kundağını nasıl sökeriz? El kundağının 3 köşesinde alyan anahtarla sökebileceğimiz vidalar var. Sağ kısmında, alt kısmında ve sol kısmında. Haricen ön tarafında da bir kapak bulunuyor. Şöyle göstereyim. Bunun da alt kısmında bir alyan anahtar var. Alyan vida diyeyim. Bunları alyan anahtar yardımıyla sökebiliyoruz. Sol tarafa doğru hafifçe çevirerek dikkat edelim, bu vidalar kaybolmasın. Alt kısmındakini söküyoruz. Sağ kısmındakini.
Ve sol kısmındaki vidayı da söktükten sonra alev gizleyenimizi namlunun ucundan çevirerek çıkartıyoruz. Onun peşinden el kundağının ucundaki yüzüğü çıkarttık. Böylelikle el kundağını kenara ayırmış olduk. Şimdi tüfeğin kalbine ulaştık arkadaşlar. Şurası piston kısmıdır, yayıdır. Arkadaşlar şu uç kısmında bir somun var. Bu somunu tekrar çevirerek çıkartıp iç gövdeyi de komple açıp çıkartabiliriz. Çok detaylıca girmeyeceğim. Videoyu da fazla uzatmamak için. Sizlere de tavsiyem bu kısımları sprey bir yağ ile yağlayıp kaba tozunu almanızdır. Genel bakımını bir tamircide senelik olarak yaptırdığınız zaman gönlünüz rahat bir şekilde uzun ömürlü tüfeğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Takma işlemini aynı şekilde yerine getiriyoruz. Alev gizleyenimizi takalım. Yüzüğün alyanını yine takalım yerine. Sağ kısmındaki, sol kısmındaki alyan vidaları da yine yerine oturtalım arkadaşlar. İşimizi sağlama alalım. Evet.
Videoyu hızlı tutmaya çalışıyorum çünkü dükkandayım, gelen giden oluyor. Bu sefer videoyu bölmek durumunda <laughs> kalacağım yoksa. Hiç gerek yok. O yüzden piston kısmına çok fazla girmedim. Ama namlu içinde iki tane delik var. Pistona o delikten ateş ettiğimiz zaman fişeğin basıncı yansıyor ve piston geriye gidiyor. Boş fişeği atıyor ve dolu fişeği alarak sirkülasyon sağlıyor tüfekte. Bu şekilde de izah etmiş olayım. Ama o namlunun içindeki iki tane delik eğer temizlemezsek tıkanıyor. Tıkandığında da otomatik çalışma vazifesini maalesef ki yerine getirmiyor. O yüzden bu temizliği yapmak durumundayız arkadaşlar. Şunu takalım hayırlısıyla. Şimdi oldu. Şu kısmı göreceksiniz. Altta bir tane demir sallanıyor. Bunu geriye yatırın. Ondan sonra horozu indirin. Şurası mekanizmanın geriye çarpacaktır. Yerine oturmayacaktır. Bunu da içeriye doğru ittirerek pimi yerine oturtun arkadaşlar. Tüfeğimizi sökmüş ve takmış bulunmaktayız pratik bir şekilde. Duymayanlar duyanlara ya da duyanlar duymayanlara <laughs> duyursun. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.